Artık havuzumuz açık. Herkes rahatça köyümüzdeki yeni havuzumuzda, lav havuzumuzda yüzebilir ve eğlenebilir. Ama durun, köylüler sakın beni beklemeden gireyim demeyin, tamam mı? Hemen son bir kişi kaldı. Kız bebek Sonic'i çağırıp geliyorum. Hey kız bebek Sonic, neredesin? Sanırım mutfakta yemek yiyor. Çünkü karnı acıkmıştı. Hey kız bebek Sonic. Hah, işte buradasın. Hadi gelsene. Yeni oyun parkımız açıldı. Havuzumuz açılmış bulunmakta. Çabuk gel, sen de görmelisin.
Ne? Havuz mu? Nerede nerede? Ben çok seveyim havuz.
Ama bu birazcık farklı bir havuz. Lav havuzu.
Lav havuzu mu? Nasıl yani? Lav havuzu derken ben gider o zaman.
Hayır öyle değil, gel gel. Lav derken gerçek lav değil, fake lav. Yani atlıyorsun, yüzüyorsun ama yanmıyorsun. Gel bence ilk önce sen dene.
İlk önce ben mi? Ben korkarım böyle şeylerden. Anam bakayım. Aa! Anam benim. Aa! Aa! Yardım edin! Yardım edin!
Nasıl ya? İyi de bu lav fake lav olması gerek. Aha aa, ben yanlış lavdan mı koydum yoksa? İyi misin kız bebek Sonic?
Anam yanıyorum. Doktor, doktor, doktor yok mu? İmdat, yanıyorum. Oh, bu birazcık iyi geldi ama vücudum hala da yanıyor. Beyci abla beni çabuk doktora götür. Bu senin suçun.
Doktor mu? İyi de ben e, nasıl ya, buraya fake lav koymuştum diye hatırlıyorum. Bakayım. <gasps> Oo, gerçekten de yakıyormuş. Gel sen en iyisi hemen doktora götüreyim. Kerem komiser lütfen bundan kimsenin haberi olmasın, olur mu? Bunu hemen düzelteceğim.
Berca, ben sana söylemiştim. Lavdan havuz mu olur ya? Beni niye dinlemedin? Çabuk bir şey ortadan kaldır.
Tamam tamam kaldıracağım, merak etme. Gel kız bebek Sonic, seni ilk önce bir hastaneye götürelim. Bir muayene ettirelim seni.
Anam vücudum yanık oldu. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Valla popom tutuşuyor. Hala da nasıl yanıyorum. Beyci abla saçlarım bozulmuş mu? Bebek Sonic sonra beni beğenmez.
<laughs> Yok yok, hiçbir yerinde bir şey yok ya. Gel hemencik doktor seni muayene etsin. Kız bebek Sonic, hatta sen buradan muayene olmaya çık da ben şu havuzu düzelteyim, olur mu?
Tamam tamam. Sorun yok, ben kendi başıma giderim. Annem oynayayım.
Of ya, üzüldüm şimdi. Hay Allah, ben sanıyordum ki fake lav koydum. <laughs> Yanlışlıkla normal lav koymuşum. <laughs> Neyse hemencik gidip düzelteyim. Sorun değil arkadaşlar, bekleyin. Bekleyin köy halkı. Hemen bunu düzeltiyorum. Ve artık daha fazla eğleneceğiz. Hatta isterseniz slime havuzuna çevireceğim burayı. Nasıl fikir Kerem komiser?
Berca, lütfen bunu düzelt. Eğer bu slime havuzda işe yaramazsa gerçekten bu sefer sonu kötü olacak.
Hayır hayır merak etme. Şimdi benim son bir tane daha iksirim vardı. Hemen şunu kullanıyorum. Hop. Heh, tamam işte oldu. Evet, game modum geldi. Şimdi sakin olun, tamam mı köy halkım? Hemen bu yaptığım yanlış şeyi düzelteceğim. Size özür amaçlı daha da güzel yapacağım burayı. Şimdi ilk önce arkadaşlar şuraya şöyle setle burayı slime havuzuna çevireceğim. Burayı komple slime yapacağım. Çünkü burayı yanlışlıkla gerçek lav yapmışım. <laughs> Hemencik şöyle şuraya da bir tane blok koyacağım. Oo, bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi bakalım neymiş bunun adı?
De düz slime. Şimdi buraya hemen setimizi çekeceğim ama şöyle yapalım. Birazcık bir blok alttan yapalım ki hmm, her yerimiz slime olmasın. Şimdi bunun ortasının açık olması gerekiyor. Bir dakika. Bir buradan kopyalayalım. Bir saniye Kerem komiser, hemen düzeltiyorum. Merak etmeyin. Şöyle bir buradan alacağım, bir de şuradan alacağım. Ama bu sefer lavı kapatamayacağız. Bir saniye arkadaşlar. İlk önce o zaman şöyle yapalım. Bir oradan bir buradan yapalım. Şimdi buraya slime, set slime yazıyoruz. Set slime. Hop, işte oldu. Şimdi hemen ortasına tekrardan şöyle açıyoruz ve havuzumuzu yapıyoruz. Uhu, nasıl zıplıyorum bakın. Bence çok güzel oldu gibi. İnşallah kız bebek Sonic iyileşir ya. Oldu mu Kerem komiser? Buraya da hemencik şöyle su çekeceğiz. Hemen şöyle buranın içine suyumuzla çekince ne diyorsun?
Su mu? Normal su mu olacak yani içi?
Evet, slime havuzu işte. Ama etrafına daha da güzel şeyler yapacağız. Şimdi buraya set water yazıyoruz bir de. Oh, işte oldu. Şimdi nasıl Kerem komiser?
Vay, şimdi daha iyi evet. Ama böyle nasıl olur?
Oo, şimdi gerçek bir slime havuzu oldu. Bakın hop. Huhu. Bu ne böyle? Bu çok iyiymiş. Tamam, şimdi baya baya iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bu havuzu güzelleştirmek için köylülere özür dilerim. Şöyle sizi birazcık köşelere alacağım. Kız bebek Sonic gelince şok olacak arkadaşlar. Hemencik şöyle şu köylüyü de alalım. Köylüler şimdi şurada bekleyin siz, tamam mı? Çünkü bu ortaya hepinizin seveceği, beğeneceği çok güzel bir şey yapacağım. Bu arada çocuklarınız nerede köylüler? Çocuklarınızı da getirin. Asıl onlar daha fazla sevecek burayı. Şimdi arkadaşlar bu slime'ların farklı renkleri de vardı. Buraya farklı renk slime'lardan kaydırak yapacağım. Şimdi şöyle hepsinden alalım birer tane. Evet. İlk önce şöyle şuraya mavi bir kaydırak yapalım. Hey Kerem komiser, ne yaptığımı tahmin et bakalım.
Ne? Ne yapıyor olabilirsin ki? Merdiven mi?
Hayır, bilemedin. Daha farklı bir şey.
Oo, kaydırak mı?
Evet, doğru bildin.
Ben de ben de ben de yapabilir miyim?
Tabii ki de yapabilirsin. Hatta istersen bak şöyle bir tane daha yeşil slime var. Bu açık yeşil slime ile yapabilirsin. Veya şu sarıyla da yapabilirsin. Sarı da çok güzel. Bak onu da buraya attım. <laughs>
Vay, ne güzelmiş bu slime'lar, rengarenk.
Evet, rengarenk. Şöyle yapacağım. Ama aynısını yapma. Sen farklı farklı şekilde yap. Olur mu?
Tamam olur, yaparım. Benim aklımda çok iyi bir kaydırak fikri vardı zaten.
Ben de acaba bunu arkadaşlar birazcık sağa doğru döndürsem mi? Bilemedim şöyle. Ama var ya aşırı aşırı eğlenceli olacak. Hatta ve hatta bu aquaparkın giriş ücreti olsun bence. Hem böyle boşa yapmamış oluruz. Hem bundan para da kazanırız. Bence baya baya güzel bir fikir olur. Şöyle buraya çalışan da koyarız. Çalışanlarımızı da parayla çalıştırırız burada.
Hem böyle beleşe kimse çalışmaz çünkü beleşe iş mi olur ya? Şöyle hemencik yukarı doğru çıkalım. Bu arada sizler nasılsınız? Hiç yorum çıkmıyor bu sıra sıralar. Acaba siz yorum yazmıyor musunuz ya? Hadi hemen yorum yazın bakalım. Bir sonraki videoda kimin ismi gözükecek? Kimin yorumu çıkacak? Ben çok merak ediyorum. Hemencik şöyle birazcık daha yukarı doğru çıkacağız. Bu arada lütfen biz burayı yaparken sizler de like atıp kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Burası arkadaşlar Hmm, kayma yeri olacak ya. Şimdi şurayı birazcık şu tarafa doğru getirirsek bir şey diyeceğim. Demek ki slime normal slime'dı. Peki bu slime hmm, birmiş. O zaman şöyle yapıyoruz. Slime bir yazıyoruz. E olmadı. Bir dakika, yanlış mı yazdık? Slime bir. Doğru. O zaman niye olmuyor? Bakayım bir. Hmm, ha bu farklıymış. Adı farklıymış. Şuraya bir de color ekleyeceğiz. Color slime birmiş. Bakalım Quark Color slime'mış. Tamam, hemencik düzeltelim. Şöyle Quark Color slime yapalım. Bir dakika, hemencik şuraya. Bir de Quark ekleyeceğiz arkadaşlar. Quark Color slime. Böyle miydi peki? Hah, işte şimdi oldu. Hemencik şöyle inelim bakalım aşağı doğru. Buraya da aynı şekilde bu mavi slime'ları çekiyoruz. Buraya komple su yapacağım. Tamam mı? Kimseye söylemeyin. Şimdi sürpriz olsun. Şimdi hmm, burası kaydırağın çıkış yeri olsun bence. Şöyle şuradan başlangıç yeri yani. Başlangıcı burası olsun. Buradan başlayacak ve havuza doğru uçacağız. Sonra kayacağız. Bence var ya kesin çok güzel oldu. Bakın buradan böyle hop kayıyoruz ve hu hu.
Vay be, gerçekten çok iyi oluyor.
Evet, bence de çok eğlenceli oluyor. İyi ki birazcık yanlış olmuştu ama artık şimdi eskisinden daha daha güzel oldu. Şimdi hemencik şöyle alt temelimizi de yapmamız gerek. Şöyle buraya bloklarımızı koymaya başlamam gerek artık. Birazdan da zaten kız bebek Sonic gelir. Hemencik şöyle şuraları kapa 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 kapa. Eyvah, bu birazcık bizi uğraştıracak gibi. <laughs> Şöyle kapatalım. Kapa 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 kapa. Hemencik şu altları tamamlayacağız. Şuraya bir tane daha kaydırak yapayım. Hatta Kerem komiser bunu tamamlasın ya. Aynen. Kerem komiser, bu kaydırağı sana bırakıyorum. Ben hemencik şöyle nereye yapayım? Şuraya. Şuraya bir tane daha kaydırak yapayım. Hmm, şu tarafa yapalım. Aynen, bakayım o kaydırak nereye geliyor? Oo, bayağı geliyor. Şöyle şuraya o zaman birazcık dönemeçli bir kaydırak yapabiliriz. Köylüler, sizleri şöyle yine yan taraflara alacağım. Bence var ya aşırı aşırı eğleneceğiz bu aquaparkta. Hemencik şöyle şu köylüleri de yana koyalım. Köylüler çekilin bakalım. Şimdi buraya da bu sefer mor mu bu? Magenta diyor. Mor pembe gibi bir blok var. Mor pembemsi blokla yapacağım. Ama bu seferkini daha büyük yapacağım arkadaşlar. Neden derseniz botla kayacağız. Şöyle hemencik burayı daha yukarı doğru çıkarıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Botla kayacağız. Bu kaydırak bot kaydırağı olacak.
O yüzden bu kaydırağı biraz daha farklı yapmak istiyorum. Hmm, şöyle dönemeçli mi yapsak? Şöyle döne döne yukarı mı çıksa? Öyle bir şey yapabiliriz aslında. Mesela buradan şöyle bu tarafa doğru getiririz. Evet, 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 evet oluyor. Kesinlikle böyle yapalım. Şurayı da şöyle büyüttük mü? Bakayım, botlarla kayacağımız için biraz da geniş olması gerek. Şöyle buradan da tekrar yukarıya birleştirmemiz gerek. Bu birazcık bizi uğraştıracak gibi ama sorun yok, halledeceğiz <laughs> hemencik. Şöyle şurayı daha uzatıyoruz bakalım. Oldu mu? Tamam oldu ya. Burası köşe tarafı olacak. Şöyle köşesi burası. Hmm, şuradan şöyle döneceğiz. Buradan da böyle yukarıya doğru mu çıkacağız? Aynen. Buradan da böyle yukarıya doğru çıkalım. Oh, bayağı uğraştırdı ya. Hemencik şöyle şuradan da yukarıya çıkıyoruz. Kerem komiser seninki nasıl gidiyor? Şimdi arkadaşlar burayı birazcık daha şöyle çevireceğim. Dediğim gibi dönemeçli olacağı için şöyle döne döne gideceğiz. O yüzden şöyle döndürmem gerek kaydırağı da. Hemencik burayı da döndürdük. Bakayım burası küçük mü oldu? Aynen burası bir tık küçük olmuş. O zaman şöyle yapalım. Duvarları bir tık daha yana çekelim şöyle. Aynen burası duvarı olsun. Bakayım. Evet şimdi daha iyi oldu. Bu tarafa da aynı şekilde yapacağım. Duvarları bir tık daha yana alacağım. Evet. Vallahi güzel oluyor. Kız Bebek Sonic nerede kaldı ya? Ben en iyisi bir ona bakayım.
Hah, geliyor geliyor, duyuyorum.
Aa, süper, tamam, kız Bebek Sonic de geliyor. Kerem komiser de bana yardım ediyor. Birazdan da aquaparkımız bitecek ve kaydırağımızdan kaymaya başlayacağız. Çok eğlenceli olacak. Bakın nasıl oldu? Burası mavi kaydırak. Oo, mavi kaydırak bitmiş bile. Ama ne eksik? Merdiven eksik. Hemen şöyle arkadaşlar buraya bir şöyle merdivenle çıkış yolu yapmamız gerek. Ay yanlış oldu. Yap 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 yap. Birazcık da şu tarafa yapalım. Hop hop hop. Evet. <laughs> Bayağı uzun olmuş he. Bayağı yukarıya doğru yapmışız biz bunu, fark etmedik ama baksanıza arkadaşlar bayağı yüksekmiş. Hemen buraya merdiven de koyalım. Merdivenlerimiz bence renkli olsun, şöyle rengarenk. Hah, kız Bebek Sonic de geldi. Şöyle ikişer tane çıkış yeri olsun. Yan yana herkes çıkar işte. Bakın şöyle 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 şöyle. Vallahi mükemmel oldu ya. Hey kız Bebek Sonic nasıl olmuş, ne diyorsun?
Vay vay vay. Bu ne güzel bir aquapark be böyle.
<laughs> Hadi kay bakalım bakalım. Woohoo! Oo! Oo, bu bayağı eğlenceli olmuş. Bu ne böyle ya? Ee, Kerem komiser. Peki bu ne? Ha, Kerem komiser buraya zıplama yeri yapmış. Burası bayağı yüksek. Şuna bakın. Hoppa! Huhu! Bayağı iyiymiş ya. O zaman hemencik şu kaydırağımızı da bitirelim ve sonrasında eğlencemiz başlasın. Hadi gelin bana yardım eder misiniz? Hemencik bu kaydırağı da bitirelim.
Tabii ki de. Geliyorum Berca abla seve seve. Valla mükemmel olmuş burası.
Vay be, yeni favori mekanım.
<laughs> Yeni favori mekanım. Hemencik şöyle yanları da yaptık mı? Vay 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 vay. Buradan kız bebek sular akacak. Burası hmm, burası dönemeçli kaydırak. Anladın mı?
Evet evet anladım. Mükemmel olmuş valla, ben çok beğendim.
Vallahi ben de çok beğendim. Mantıklı olmuş.
Evet, bunu böyle bir blok daha yana doğru döndürseydik aslında daha iyi olurdu. Şöyle arkadaşlar bir blok daha bu tarafa doğru döndüreceğim. Bakayım aynen. Şöyle bir blok daha uzatayım da şimdi küçük olunca böyle rahat rahat dön dönemeyiz, döndüremeyiz ya. O yüzden şöyle geniş olsun, rahat rahat dönelim. Şimdi buradan da yine şöyle yukarıya çıkacağız. Hmm, bir de en son şu tarafa döndürelim. Şuradan bir yerden başlangıç yeri olsun. Olur mu?
Berca abla bunu ne tarafa döndüreceğiz? Ne tarafta başlangıç yeri olacak?
Vallahi benim de kafam karıştı ama şuradan bir yerden olacak gibi. Koy koy kız bebek koy. Kız bebek koysana. Koy koy sen koy koy. Ben şey yapıyorum sen koy. <laughs> Düşmedi.
Ne oluyor ya? Sen aşağı bittin.
Yok canım ne aşağı etmesi ya. Buradan mı başlayacağız?
Şu trambolinden buraya zıplatacak.
Hmm, olur, zıplaya zıplaya gelelim diyorsun. Tamam, mantıklı. O zaman şöyle yapalım. Ben de burayı şöyle uzatayım, kapatayım da biz buradan botla kayacaktık. Botları nereden alacağız o halde? Bu birazcık ters oldu gibi. Botları nereden alacağız kız bebek?
Yahu botayı da buradan alırız işte, ne olacak ki ne?
İyi tamam. O zaman şöyle yapalım. Buraya artık su dolduralım. Buranın içine su su dolduracağız. Su. Evet arkadaşlar. Hemencik şöyle suyumuzu aldık. Dolduruyoruz.
Vay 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 vay. Aquapark'a gelin arkadaşlar. Berca abla bu aquapark'ta ben bodyguard olarak çalışabilir miyim?
<laughs> Bodyguard olarak mı çalışacak? <gasps> Eyvah, ne oldu buraya? Burayı kapamamız mı gerekiyor? Burada bir anormallik var.
He, slime havuzu mavi sudan değil ya. O yüzden böyle oldu. Dur ben hemen düzeltiyorum.
Tamam, teşekkürler. Ben de şöyle kontrollerimi yapayım. Vallahi çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bir de şöyle şuradan yukarıya çıkalım. Bakın hoppa. Şimdi buradan buraya Allah <laughs> zıplayamadım. <laughs> Vallahi zıplayamadım ya. Şuradan şöyle tekrar çıkıyorum. Hop çıktım. Şimdi buradan böyle zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz ve hop. Aa! Yine zıplayamadım. Ya bir şey diyeceğim ya. Buradan zaten çok düşeriz böyle. Şöyle yapalım. Burayı, aa bir şey diyeceğim. Buradan da çıkış yapabiliriz. Evet, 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 evet. Mantıklı. Şöyle yapalım. Buradan da şuradan merdiven olsun. Buraya da böyle merdivenle çıkalım. Ne diyorsunuz? Hem spor olur hem de arkadaşlar farklı bir çıkış olsun. Aynen, bence güzel oldu. Şöyle bakayım, hatta buradan aşağı düz de düz yukarı çıkıp sonra merdivenle de inebiliriz. İkisi de olur. Şöyle yapalım, birazcık merdivenle çıkıp sonra da normal <laughs> yürüyerek merdivenle çıkalım. Bakayım, hop şuraları da kırdık mı?
Evet, şuraya da merdivenimizi koyalım. Ay ne oldu ya, yanlış koymuşuz. Hemencik şuraya da merdivenimizi koyuyoruz. İşte buraya geliyoruz. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Oo. <laughs> Slime olduğu için birazcık zor oluyor çıkması. Bu ne? Kız bebek Sonic suyu durdurmuş burada.
Evet düzeltiyorum o yüzden düzeltmem gerek.
Hmm, tamam. Zaten bitti sayılır. Bakın burada trambolimiz, burada trambolinimiz, burada su kaydırağımız, burada uzun trambolinimiz, atlama yerimiz ve de burada çok uzun bir kaydırağımız var. Hu hu, zıplaya zıplaya kayıyoruz <laughs> bakın. Gerçekten çok eğlenceli. Siz olsaydınız bu aqua parka onun üzerinden kaç puan verirdiniz? Slime parkına, slime havuzuna diyeyim hatta. Ben olsam ben bu slime havuzuna kesin on puan verirdim ya. Baksanıza arkadaşlar ne kadar müthiş duruyor. Bu arada lavı da yanlış koymuşum, çaktırmayın, unuttular. <laughs> Hadi kız bebek sen de kay bakalım birazcık.
Tamamdır, hazır mısınız? Kayıyorum. Berca abla ben izle ben izle ben izle. Huhuhu.
<laughs> Bakın bakın nasıl da kayıyor. Hadi hadi kız bebek Sonic bir kere daha kay bakalım.
Tamamdır, şimdi diğer maviden kayayım.
Olur olur, maviden de bir kay bakalım. Maviden nasıl kayıyorsun? Şimdi arkadaşlar kız bebek Sonic kayarken ona bir tane şöyle dinamit atacağım. <laughs> Bakayım ne yapacak. Şimdi şöyle yukarıdan izleyeyim onu, beni görmesin.
Ne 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 ne. Woohoo! Burası bayağı yüksekmiş. Kayıyorum. Anam! Anam! Ne oldu ne?
<laughs> Çok iyi patlamadı mı? Kız bebek Sonic ne yaptın?
Ne? Ben yapmadım. Patlayıverdi. Vallahi burada yanlış bir şeyler var. Berca abla bak. Ben yapmadım.
Allah Allah, nasıl olmuş ki? <laughs> Bir kere daha kay bakayım, bir daha olacak mı? Hah kay. <gasps> Kız bebek Sonic yine bir şey patladı.
Bu sefer botu patlamadı ama orada bir sorun var bence.
Ya bir, bir daha kaysana, bir düzelt bakayım.
Sen, senden de ne vardı demin?
Hiçbir şey. Slime var işte, ne var? Blok var, merdiven var. Başka hiçbir şey yok. Bak boş.
Ya yalan söyleme, bir şey gördüm. Sen mi atıyorsun bomba?
Yahu al üstüme ara. Vallahi bir şey yok.
Anne. Neyse, dur bakayım şu kadirekte bir daha kayayım.
<laughs> Durun arkadaşlar, bir tane şöyle bumerang alayım. Bir tane de dinamit alayım. Kız bebek Sonic çıkmadan hemen al al al. Şöyle bir tane bu sefer büyük alacağım. Heh, tamam aldım. Hemencik şöyle bakayım nerede. Hoppa gitti mi? Tüh ya gitmedi. Hop attım. <laughs> Gitti gitti, bak bak bak. Eyvah eyvah, bu sefer çok... <gasps> Kız bebek Sonic ya ne yaptın?
Berca abla, ben yemin ederim ben yapmadım ya. Valla bu kadirekte bir sorun var.
<laughs> Allah Allah, köylüler ya, baksanıza o kadar emek verdik, ne yaptı buraya? Of kız bebek Sonic ya.
Ya ben gidiyorum ya. Valla bozuk bu.
<laughs> Vallahi gitti.
Şöyle bari slime havuzumuzu düzelteyim de köylüler gelin buyurun, rahat rahat burada eğlenebilir, yüzebilirsiniz. Şuraları düzelteyim de <laughs> köylülere zarar gelmesin. Hop şöyle, ooo işte düzeldi. Rahatça yüzebilirsiniz burada. Şuraları da kapatalım. Tamamdır, işte oldu bitti. Ben çok beğendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Beğenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Bir sonraki videoda yorumunuzun, isminizin videoda gözükmesi için güzel yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.